Ne yapıyorsun lan ezik?
Ne yapayım? Burnumun ucundaki fırsatların aritmetik ortalamasını alıyorum. Sen ne yapıyorsun? Gel dedin geldik balım, ne yapaydık? Ortam güzelmiş ama.
Balım mı? Neyse şu dosyalara bir baksana Vedat.
<laughs> Garson, bir menü alabilir miyim canım?
Vedat ben sana dosyalara bak dedim. Sen de şöyle göz ucuyla bakıp garsondan menü mü istedin?
Şöyle alevli bir şeyler içeyim dedim ya. Sana da söyleyeyim mi? Yalnız mekan 7,5 numaraymış Zehra. Avlanma yasağı bitsin, ben balık tutmaya gelirim buraya.
Ne diyorsun oğlum anlamıyorum be. Sen şimdi beni baya baya görmezden mi geliyorsun yani? Olan bu mu?
Seni de görürüz be Zehra'm. Sen bütün yıl uslu bir çocuk oldun mu bakayım ha?
Ne oluyor be? Bana bak Salih abi mi açtı senin gözünü? O mu yaptı sana bunu? Ki kim ne yaptı sana?
Salih abi diyor ya. Zehra, karşında koskoca Kerem Ocak'ın dizisinin yapım asistanının asistanı duruyor be. Hey hey hey!
O kim be?
O kim diyor ya? Sen reklam yönetmenlerini Şahı Kerem Ocak'ı tanımıyor musun? Senin o giydiğin donun reklamını bile o adam yapmış zamanında.
Sen benim donun... Tamam iyi, tamam işte yönetmen de bulunmuş. İyi olmuş, iyiymiş.
İyi ne kelime Zehra. Bir Kerem Ocak projesindeyiz artık. Bu ne ki? Sen benim Mırçın Asistanlar sayfasındaki havamı gördün.
Allah Allah.
Allah Allah ya. Şimdi yönetmen Kerem Hoca oldu ya, artık iş kaliteli iş seviyesine yükseldi. Demek ki Şenol Beyler para çeşmesinin musluğunu kopartıp atmışlar. Şimdi biz de aynen ekipte olduğumuza göre artık bir ismimiz olacak. Efsane gibi yayılacağız camiada Zehra.
E senin havan kim o zaman? Sen benim asistanım değil misin?
He. Demek ki her şey özgüvenle alakalıymış şeker. Konu sen değil benmişim. Bir Nescafe. Güzel hanımefendi. Alo. Sesim geliyor mu? Ya kusura bakmayın, birazcık parazit var da buralarda. Kerem Ocak'ın ajansı değil mi orası? Kerem diyorum ya. Kerem Ocak. Heh. Ya biz bir randevu isteyecektik de kendisinden. Tabii tabii. Hayırlı bir iş. Dizi, evet dizi. Vedat ben ya. Ha, kayıp. Biz gelsin bir kendisiyle görüşelim diyecektik. Olur tabii tabii olur. Niye olmasın? Biz de geliriz. Ekip olacağız sonuçta ya. Kaç gibi gelelim biz? Tamam. Hocama sevgiler, saygılar. Yapım asistanı ben. Vedat. Tamam, tamam. Servise mi binerim artık lan?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.